Yayılıp aleme feryadın harayım. Bir ümidim olsun her zaman arayım. Ay okşayım telini saçını darayım.
Herkese merhaba. Bugün bir kek yapalım dedim. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Bir su bardağı iç harcı için bir su bardağı Hindistan cevizi, yarım çay bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta akı, 3 yemek kaşığı süt. Bunları güzelce karıştırıp ceviz büyüklüğünde Hindistan cevizi topları hazırlayacağız. Hindistan cevizi toplarımız hazır. Bunlar şöyle kenarda beklerken biz de kekimize başlayalım. Şimdi kek hamurumuza başlayalım. Az önce 2 tane yumurta akını kullandığımız iç harcının 2 yumurta sarısı ve ayrıyetten bir yumurta ekliyoruz. Bir su bardağı sütle köpürene kadar çırpalım. Köpürene kadar çırptıktan sonra bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao. Güzelce karıştıralım. Şimdi 2 su bardağı unumuzu ekleyelim. Bir paket kabartma tozu. Tekrar karıştıralım. Evet bayanlar, kek hamurumuz hazır. Birazdan kalıbımıza alıp fırınımıza atacağız. Evet, şöyle kalıbımızı yağladık. Yapışmasın diye hafif unluyoruz. Kek harcımızdan yarısını tabanını dökelim. Şöyle Hindistan cevizi toplarımızı yerleştirdik. Kalan harcımızı tekrar üzerine gezdiriyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza atalım.